Havalar nihayet kendine geldi. Ömer piknik diyordu. Ya annemi de alıp yapalım hafta sonu bir şeyler.
Annen. E üşütür kadın piknikte ya, boş ver.
Olmaz bir şey, merak etme.
Zaten olursa onu da benden bilir Emel Hanım.
İstemiyorsan annemi söyle açık açık. Öyle lafı dolaştırma.
Olur mu hiç ya, aşk olsun. Kayınvalidemle kırk yılın başında pikniğe gideceğim. Kaçırır mıyım ya?
Sen çok kötüsün ha.
Ne eğleneceğiz ne eğleneceğiz. İçim içime sığmıyor bak, kıpır kıpır oldum bir anda ya.
Sen var ya.
İki dakika bir şeye bakacağım.
Ne oluyor?
Vay be. Makineye bak.
Ya motor hastalığı mı nüksetti gene?
Çoktandır istiyordum. Tam aradığım model. Güzel değil mi?
Sakat değil mi be Murat?
Kurallara uyarsan, adam gibi sürersen değil. Hadi.
İyi günler.
Ha. Merhaba.
Benim motorum.
Murat ben de memnun oldum.
Ben de İrfan.
Ee, kaç binde bu?
otuz beş bindi. Bu modeller için otuz beş bin hiçbir şey değil. Bakımı her şeyi tamam. iki bin dokuz model karbon egzoz. yüz seksen iki beygir. Zero camlı.
Ne istiyorsunuz buna?
Makul bir rakamda anlaşırız. İçeride konuşalım mı?
Emin misin?
Olur, konuşalım.
Sen ciddi misin?
Evet, ne var ki? Gel işte beş dakika.
Buyurun.
Ah, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Nasıl geçti?
Gayet iyi. Ee, bir de servise baktıralım yarın. Sakıncası olmaz değil mi?
Ne demek?
Sabahtan haberleşir miyiz? Ha, buna da gerek kalmadı.
Olur, sabahları daha müsait.
Hmm. Yavuz arıyor, bakar mısın bir zahmet? Servisten sonra işte banka, noter, ha?
Efendim Yavuz?
Olur değil mi?
Olur olur.
Abi meşgul biraz. Nasıl bir sorun?
Peki, görüşmek üzere.
Güle güle, hayırlı olsun şimdiden.
Sağ olun.
Anlaşıldı Yavuz, ilgileniyoruz hemen. Gitmemiz lazım. Acil durum.
Evladım, nereden çıktı bu motor sevdası?
Pek yeni sayılmaz Valide Hanım. Aslında epey eski. Ee, Zeynep bilir.
Motor bir tutku, yapacak bir şey yok. Trafikteki arkadaşlarımdan biliyorum.
Baba benim motoruna beni de hep gezdirirsin değil mi?
Hadi bakalım, ver cevabını.
Bakarız. Hele bir alalım motoru önce.
Çok güzel. İkinizi düşünmek yetmiyor, bir de Ömer çıktı. Emel de pencerede nöbet tutsun sonra. Tabii Emel'in işi ne?
Anne abartma.
Abartıyor öyle mi? Kaza yapanlar abartmıyor ama ben abartıyorum öyle mi?
Sadece motorlar kaza yapmıyor. Kazaların bütün suçu motorcularda değil.
Arabaya da binmemek lazım o zaman.
Ama ne haliniz varsa görün. Nişanlıyken de binerdiniz motora. Derdim ki anne baba olunca anlar bunlar halden. Ama nerede?
Ay.
Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Kolay gelsin size.
Alacağın olsun abi.
Gazan şimdiden mübarek olsun.
Oğlanlara fazla yüklenme abi.
Gelmeyin üstüme Allah'ını severseniz ya. Gerginim zaten, anlayın halden.
Vallahi ben gitmezdim aslında da arkadaş yalnız kalmasın diye. Hadi yürü yürü.
Öyle mi oldu usta? Öyle mi oldu şimdi?
Ne?
Çok mu lazımdı?
Of anne ya.
Nasıl?
Süper.
Aman aman iyi. Demedim bir şey.
<laughs> Aslan oğlum.
Anne bak benim de böyle bir motorum olacak. Bak böyle.
Oğlum bırak oyuncağını da şu elmadan ye.
Büyüyünce binersin anneciğim.
Şimdi de bineceğim. Babam beni gezdirecek ki.
Ne münasebet ayol?
Anne sakin ol. Bindirir miyiz hiç küçücük çocuğu?
Bu Murat onu da yapar. Hiç şaşırmam.
Benimki bin yüz motor. Segment tutuyor mu? Hadi ya. Oo süper ya.
Bizim Nimet Hanım'ın damadı gelip gidiyor. Görsen ne güzel bir aile arabası. Hani station mı nedir? Şu arkası kasalı.
Ya anne bırak hevesini alsın çocuk.
Çok şımartıyorsun, çok.
Hmm.
Kayıt için geç kalmadık değil mi? Anlaştık o zaman. Hafta sonu görüşürüz İzmit'te.
İzmit'te ne işin var hafta sonu?
Acayip bir haberim var. Benim motorla bu pazar yarışa giriyorum. İzmit pistinde. Evet, amatör motorcularla yarışacağız.
Ya yok artık. Şaka diyorsun değil mi?
Yo ciddi. Bir saniye. Motor ustası arıyor. Aleti bakıma sokacağım da yarın. Alo, efendim Fatih Usta.
Bozulma çocuğum, bırak hevesini alsın.
Efendim usta.
Zeynep Hanım, motoru hallettim.
Tamam usta. O motor kalkmaz yerinden artık değil mi?
Beynini söktüm. Tamire girmeden çalışmaz artık.
Oh eline sağlık ustacığım. Yok yok yok. Murat Bey'in haberi olmaz merak etme. Hadi iyi günler.
Daha kaç kez senden korkulur diyeceğim bilmiyorum yani.
Ya ne yapayım Melek? Murat'ı bilmiyor musunuz? Tutturdu mu bir şeyi vazgeçmiyor. Hem bu yaştan sonra ne yarışı?
Abartmış hakikaten. Ee, yarın anlayacak motorun bozulduğunu Murat, korkmuyor musun?
<laughs> Ne korkacağım ya. Hırsızın biri geldi aşırdı parçayı gitti. Değil mi?
E motor yoksa yarış da yok. Çok akıllıca.
Hmm.
Helal olsun.
Ah.
Ben de yoldayım. Hı hı. Tamam, orada görüşürüz.
Hayrola, yarışçı arkadaşlarım mı arıyor? Yarın da değil mi yarış?
Yarış yarın. Ama arayan onlar değil.
Ya kim peki?
İrfan Bey. Motorun eski sahibi. Birazdan motoru almaya gelecek.
Neden?
Ona geri sattım da ondan.
Ne?
Geri sattım işte. Sağ olsun parayı eksiksiz verecek. E zaten başka alıcı da varmış.
Ama iyi de nereden çıktı şimdi bu, o kadar da sevinmiştin.
Emel Hanım girdi kanıma. Çekti konuştu. Daha büyük bir şey alsana dedi. Benim de aklıma yattı. Satarım. Bir de üstüne kredi çekip bir aile arabası alırız dedim. Ömer'i de alıp gezeriz ha. Fena mı olur?
Ay, peki yarış?
Ne yarışı ya? Geçmiş bizden artık. Vazgeçtim.
Hadi ya.
Sevinirsin sanmıştım.
<laughs> Sevindim tabii, sevinmez miyim?
Allah Allah, marş sesi bile gelmiyor. Ne oldu acaba?
Vallahi ben anlamadım. Bir de ben deneyeyim istersen.
Aldığını?
Ya ne oldu, arızalanmış mı?
Anlamadım ki. Çalışmıyor.
Artık Murat Bey güzelim motora ne yaptıysa iki günde.
Ya kusura bakmayın. Ama ne yapacağım? Daha bir kez binebildim ben de.
Neyse, olan olmuş. Geçmiş olsun diyelim. İyi akşamlar.
Bir dakika ya. Almıyor musunuz?
Bozuk motorun nesini alayım?
Hay Allah. Ya ne oldu şimdi bu alete ya?
Bilmiyorum hayatım, hiçbir fikrim yok.